Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Yorucu bir günün ardından tekrardan merhabalar. Bugün videolarımızı attık kanalımıza izlemeniz için. Yeterli düzeyde pek ilgilenemedik ama elimden geldiğince sizlere haberdar ediyor oldum. Şimdi Agrot, Ekos ve Binho'da lotların ne kadarı satıldı, bize ne kadar kazandırdı? Onun dışında bundan sonraki aşamaları bir konuşalım. Bugünü bir konuşalım. Kimler almış, kimler satmış ona bir bakalım. Halkarzgündem.com adresimizde halka arz lotların ne kadarı satıldı. Hemen şöyle bir başlayalım arkadaşlar Binho'yla. Binho'da bugün 9. tavanını dün itibariyle yaptı 30 Kasım'da. Bugün 10. günü. 10. günde fiyatı 323 lira Binho 323 lira 70 kuruş değil. Yanlış orası. 287 lira 25 kuruş arkadaşlar. Tam 10. tavanı bu fiyatta. Bugünkü fiyatı 287 lira 25 kuruş. Ha, burada yazıyor zaten, pardon. 287 lira 25 kuruştan kapattı arkadaşlar. O da 9. tavanın biraz aşağısına tekabül ediyor. %2.38 ile kapattı. Bugün 17 milyon 560 bin 43 lot satıldı. Toplam lot sayısı 9,5 milyondu. Yani yaklaşık iki katı bugün lot satıldı. %184.84'ü satılmış oldu arkadaşlar. Böylece 10 tavanlı yakalayamadı Binho. Aslında bugün Binho'da toplamda 25 milyon lot satıldı. Aslında bugün Binho'da arkadaşlar bakın göstereyim ben size. Kapanışta 307 bin lot. Kapanışta 307 bin lot alıcılı, 289 bin lotta satıcılı kapattı. Yani şöyle grafiğini göstereyim ben size. Bakın bir ara şuralarda artı 4'leri, artı 5'leri şu gördüğünüz alanlarda zorladı. Bir ara bayağı bir gitti. Sonra bir ara çok düştü. 310'lara geldi. 280 sonra borsanın kapanışına doğru maalesef eksi 2,5'la kapattı. Satışlar geldi. Ya bu aralar 18.10'a 18.09 o civarlarda gerçekten yüklü satışlar yapılıyor halka arzlarda. Bunu şeyde de gördük. Agrot'ta da gördük. Yani Binho'da bakın bugün aracı kurumlarda Yatırım Finans, İş, Vakıf, Deniz, Oyak, Gedik, Bizim Tacirler alan kısımda. Satanlarda Bankof var arkadaşlar. A1 Kapital, onun dışında Garanti, Halk, Yapı Kredi diye devam ediyor. Ha bundan sonra ne olur? Her şey ya bugün çok önemli bir gündü gerçekten halka arzlar için. Bugün hani tamam mı devam mı diye bir video çekmiştik. Gerçekten de öyle oldu. Sabahki videolarımızda zaten paylaşmıştık ne olabileceğine dair bazı hisselerle alakalı. Durumlar böyle. Almışsınızdır, satmışsınızdır. Artık Binho ile alakalı olarak da, Bin Yatırımlar Holding ile alakalı olarak da tavan serisi sona erdi. Bugün itibariyle tavan olmadı. Pazartesi ne gibi bir olay yaşayacağız? Gerçekten merak konusu. Çünkü bugün alanlar da var. Tamam, Bankof A1 Capital satmış olabilir ama alan kurumlar da vardı. Mesela Bankof 193 bin satmış ama Yatırım Finans 200 bin lot aldı. Az değil. Yani hissenin fiyatına oranla yüksek bir meblağ oluyor Yatırım Finans'ın aldığı. Yatırım Finans da aslında vakıf, Deniz, ya bunlar hemen böyle aldığı zaman lotları çıkan kişiler değil. Biraz böyle sanki ellerinde tutuyorlar gibi oluyor. Hani üzerine eklerler mi eklemezler mi ama benim görüşüm hani burada analizci değilim kesinlikle ya da bir grafikçi değilim. Biz sadece halka arzlarda senelerdir yaşadığımız durumları görüyoruz, özetliyoruz. Gördüğümüzü özetliyoruz. Ona göre bir yorumda yapıyor bulunuyoruz. Pazartesi böyle çok eksilere gitmese bile yani artıda gidebileceğini düşünüyorum. Ya emin de değilim ama öyle bir his var içimde. Çünkü bugünkü o akşama doğru yani 2-3 saat oralarda gezindi. Alışlar fazlaydı. Sonra bir anda satış geldi falan, eksi kapattı ama yani burada da bir oyun oynarlar mı? Kurumsallara bakıyor her şey. Bireysel ne ki yani? Bireysel kendi 3-5 kuruşuna bakıyor. Ama kurumsal büyük paralarla oynuyor. Yeni halka arzlar olduğu için arkadaşlar bunlar. Yani şimdi yeni halka arz derken şu anlamda halka arz tavan serisi bittikten sonra her şey belli oluyor. İlk 3 gün 4 gün ne yapacaklarını belli ediyorlar. O yüzden bu halka arzda da pazartesi günü 3. günü zaten 9. günde de tavan bozmuştu. 10. 9. günde de biliyorsunuz ki son dakikada yani kapanışta bozmuştu. Bugün de gene aynı şekilde %4 %5'teyken %3,5 civarlarındayken gene kapanışta %2,38 kapattı. Buradan nereye gider? Ne olur? Pazartesi gene inceleyeceğiz arkadaşlar. Üstad gene videoda size paylaşıyor olur. Şimdi Bino'nun dışında Agrot'a gelelim. Agrot'ta Agrot'ta da arkadaşlar bugün çok deli şeyler yaşandı. Gerçekten ben izlerken heyecanlandım. Hani Agrot'ta yüklü bir miktar öyle alayım satayım bir olayımız yoktu bizim. Zaten zaman yoktu bugün. Öyle şeyler de yapmadık. Ama yani sürekli telefonda izlemeye çalıştım. Ara ara baktım müsait oldukça. Ve yakaladıklarımla yakaladım, size anlattım. Tavanla gittiğini o zamanki videoyu da çektim yakaladığımda. Paylaştım kanalda. Neler oluyor diye hatta izleyebilirsiniz. Sondan iki video öncesi herhalde. Yani Agrot'ta sabah canlı yayında bakın hatta şey yapalım. Canlı yayını açalım. Şöyle yazalım YouTube borsayorum diye. Canlı yayında arkadaşlar dedik ki hatta şöyle göstereyim bir saniye. Şeker yatırım sonuçlarını açıklamıştık. EKOS 10 saat önce paylaştığımız yayın. Bakın şurada bir saniye şöyle saat 10'a alacağım ekranı. Saat 10. Bakın Agrot'ta arkadaşlar bir dakika Agrot'u bir açayım şuradan. Canlı yayını izlemeyenler varsa 9.59 bakın burada saat şu anda. Saat 10 arkadaşlar. Binho'yu gösteriyorum şu anda. Birazcık hızlandırayım. Size durumu özetleyeceğim şimdi. Ne olduğunu özetleyeceğim. Bakın büyük ekran yapacağım. Biraz bekleyin. Şöyle biraz hızlandırayım. EKOS, Agrot. Bakın arkadaşlar 6 milyon alış. Bakın saat 10 en üstte. 9 milyon satış var. Bakın alanı görüyor musunuz? A1 Kapital sürekli alıyor. Bak burada aslında ya Thrive, Halk, bakın Oyak, Vakıf, Philip. Şimdi burada 1888 kişiymişiz bu arada. Bakın burada %8. Ne yaptı? %8 değil mi şu anda? Lotlar satılıyor. %8'deyken millet panikledi. Tamam mı? Herkes lotlarını çıktı. Çoğu insan çıktı. Bakın zaten satılan lotlardan belli oluyor. Aralarda yani durdurabilir miyim bilmiyorum ama aralarda çok yüklü miktarlı satışlar var. Bakın 10 milyona geldi. Şimdi 39 milyon. Bakın saat durdurdum. 1 geçiyor. 1 dakikada 40 milyon lot satıldı Agrot'ta. 1 dakikada sadece. Şimdi biraz daha ilerleteceğim canlı yayını. Ne olacağını göreceksiniz. Bakın burada 4.9 milyonluk lot almış A1 Kapital. 30'undaki lot miktarını gösteriyorum. Şimdi Agrot. Bakın 2 geçe 2 geçe tava, bakın şurayı durdurayım bir saniye. Şimdi inceliyoruz. Ne olduğunu inceliyoruz. Bakın şurayı durdurdum. 10'u 2 geçiyor. 10'u 2 geçe 8.29'a 2 milyon 806 bin 306 alış yazıldı. Oynatıyorum. 13 milyon tabanda emir var. Bakın 17 milyon oldu. Ne oldu şimdi? Onu aldılar. Şimdi 8.29'dan 8-6 milyon lot satış gözüküyor. Bak şimdi 9 14 milyona çıktı. 15 milyona çıktı. Şimdi bu hisse tabanı nasıl bozuyor onu da izleyin. Hatta şöyle yapalım. Şunu hızlandıralım. Bizim için daha iyi olacak. Hatta şöyle 2 ile devam edelim biz. Bakın 17 milyon. Şöyle devam edeyim. Binho Agrot. Bakın alışlar devam etti burada. Satan A1 Kapital. A1 Kapital'i gördünüz mü? Lotları çıkıyor. Sattı orada A1 Kapital. Şimdi 19 milyon lot var tavanda bekleyen. Bakın burada A1 Kapital satıyor. Yani A1 Kapital biraz önce lotları sattı. Bak şimdi biraz önce lotları sattı. Şurayı görüyor musunuz A1 Kapital'i? Bak kaç bin lot var burada? 200 bin 300 bine yakın lot var. A1 Kapital sürekli aldı sattı arkadaşlar. Bakın. Şimdi izliyoruz. Bak orada ne oldu? A1 Kapital 10 saniye içinde 20 milyon 18 milyon lot vardı. Bir anda silinmemiştir de aldı o lotları. Bu aşağıda çok hızlı aktığı için göremiyoruz. Aldı, tabandan çıkarttı. Şimdi millet gene sattı. Bak 15 milyona gitti geri. Bir arada bir anda bu olamaz. Bir 15 milyona geri gitti. Saniyede 15 milyon lot tabana yazıldı şu anda satılmak için. Ve 15 milyon lot da bakın eridi. Yani düşünsenize 1 dakikada 17 milyon lotu sattı. 1 dakikada 17 milyonu geri aldı. Ya bunu A1 Kapital aldı. Şimdi incelemek lazım. Buradan öyle gözüküyor da hani belki de emir silindi falan da bu hızla yapamazlar diye düşünüyorum. Şimdi %9.77. Şimdi burayı dikkatli izleyin. Gene 13 milyon. Bakın işlem hacmine bakın. 92 milyon lot satıldı. Onu 2 geçe 40 milyon lot satılmıştı. 2 dakika 40 milyon daha satıldı. Toplamda 4 dakikada 92 milyon lot satıldı arkadaşlar. Bakın gene ne oldu? Üçüncü kez. Üçüncü kez Agrot şu anda A1 Kapital satan kısımda. Bakın aşağıya görüyor musunuz? A1 Kapital satıyor. Şu anda 15 milyon lot. Bakın durdurdum. A1 Kapital satıyor şu anda. 15 milyon lot tabanda. Bakın şu an infoya geçti. A1 Kapital hala satıyor. Alan kurumlar farklı farklı. 15 milyon lot şu anda. 13 bakın şurada 4 geçiyor arkadaşlar. Daha aynı dakikanın içerisindeyiz. Dördüncü kez tabanı bozdu. Bakın alan kısımda A1 Kapital var. Aşağıda görüyorsunuz. Satan ve alan kısımlarda. Şimdi tabanı gene bozdu. Bakın 69 milyon lot alınmış. Gördünüz. İnceliyoruz.
Şimdi biraz ilerletiyorum. Tabanı bozdu. Yani burada aslında bir hisse 4 kere 5 kere 15, 16 milyon, 20 milyon lot tabana yazılmışken yani o hisseyi o tabandan çıkartmak çok kolay değil. Ama bunu yaptı. Yani demek ki burada bir şey olacağı belliymiş. Değil mi? Ama işte insan bunu anlayamıyor. Panik yapıyor. Video biraz uzuyor, kusura bakmayın. Biz de buradan bir şeyler anlamaya çalışıyoruz. Biraz hızlandıracağım Agrot'ta. Bakın şuraya bakın. Sol tarafta lot sayıları var. 837, 830. Kademelerdeki lotlara bakın. Öyle 5-6 lot değil, 10 lot değil, 1000 lot değil. 110 bin, 240 bin, 120 bin. Kademelerdeki lotlar çok fazla. Devam edelim. Devam edelim. Şöyle Agrot 4 milyon. Bakın 13 milyon. Bir saniye şöyle biraz daha hızlanacağım. Heh. Şimdi 9. dakikadayız. Bak 9. dakikada şimdi ne oldu? Deniz satmaya başladı. 3 milyona çıktı. Bozdu. Tekrardan tavanı kapat derken bitmiş bu arada. Yayını kapatmışız. Durumlar böyle. Yaklaşık 10 dakika içerisinde, hatta aynen 6-7 dakika 8 dakika içerisinde 5 kere tavan bozmuş arkadaşlar. O arada A1 Kapital o lotları toplamış. Anlayacağınız bu. Sonra ne oldu? O lotları aldı, sattı. %5'lere düştü, %6'lara düştü. Sonra bir anda hızlandı arkadaşlar. O videomuzu da yani izletelim. Bakın onu da göstereyim ben size. Orada yakaladım. Agrot'ta neler oluyor diye paylaştım hatta. Bakın bu da saat 17.40. Bakın 17.40'da hisse %8'lerde. Hatta 17.30'larda, bir dakika grafiğini göstereyim ben size. Şöyle Agrot'un grafiğini göstereceğim size. Bakın saat şurası arkadaşlar. Kaç şurası? Ben size videoyu attığımda 17.40'da çekmişim videoyu. Bakın 17.23'te hissenin fiyatı kaçmış? Şurası 8.72'ymiş. Bu hisse bir anda 17 pardon yanlış mı bakıyoruz? Yo doğru. Tamam 17.44'te 17.35'te başlamış yükselmeye. Tam zamanında çekmişim bak. Şu yükselişte size videoyu çektim gönderdim. Burada tavana doğru gitmeye başladı. Yani şu alanı anlatıyorum size. Bir anda ne olduysa bu lotların hepsi alınmaya başlandı. Bakın ilerletiyorum. 2 milyon tavanda emir var. Gördünüz mü? 41 geçe 2 milyon lot var tavanda. Hatta şöyle şurayı da göstereyim. Bakın A1 Kapital 51 milyon lot almış. Sonra 6 milyon lot oldu. Bir ara tavanı bozdu. Bakın burada kim satıyor derseniz yani bütün kurumlardan var satan kısımda. Burada çok gözükmüyor. Sonra tekrardan hatta bakın burada göstermişim.
Sonra tekrardan tavana kitledi. Öyle görmüştüm. Bir dakika, Agrot. Evet, bakın burada A1 Kapital alıyor. Hala alıyor. A1 Kapital sattı, aldı, tekrardan aldı. Sonra bu hisseyi tavana kitledi arkadaşlar. Şöyle ilerleteyim biraz daha. Videoyu zaten izlemişsinizdir. Yavaş yavaş tavana kitledi. Bu videoda tavana kitlediğimi göstermemişim. Ama tavana kitledi arkadaşlar. Durumlar böyle. Yani değişik olaylar yaşandı. 750 milyonluk bir işlem hacmi var. Pardon, özür dilerim. 750 milyonluk işlem hacmi diyorum. 6,5 milyarlık bir işlem hacmi var. 750 milyon lot satılmış arkadaşlar. İki katından fazla lot satılmış. Toplamda da 854 milyonlu gibi devasa bir lot satılmış. 7. tavanında. Zaten arkadaşlar ne olmuştu? Bakın dün 30 Kasım'da tavanda bekleyen lot sayısı 56 milyon 313 bindi. Ya bunu 56 milyon olduğuna çok güvenmeyin demiştik. Bir anda 6. 7. tavanlarda eskiden de böyle 56 milyon varken bozabiliyor. Dikkat edin demiştim videoda. Yanlış hatırlamıyorum. Gerçekten bu söylediğimi düşünüyorum. Söylemiştim dünkü videoda. Lotların ne kadarı satıldı da izleyebilirsiniz. 7. tavanda da bu olay oldu zaten. Bozdu sabahtan. Satışlar gerçekleşti. Ama <laughs> 32 milyon 288 bin lotla da kapattı arkadaşlar. Hatta onu da şöyle gösterelim. Bakın şurada 32 milyon derinlikte niye gözükmüyor? Programı kapatıp açmak lazım. Bir saniye. Evet, şuradan şöyle yapacağız. Agrot. Heh, tamam. Derinlikte 32 milyon lotla kapattı ve kapanışta da hala A1 Kapital'in aldığını görüyoruz. A1 Kapital hisseye yön verdi arkadaşlar açıkçası. Toplamda da 62 milyon lot almış. Bankof 8 milyon almış. Baktı herhalde Bankof A1 Kapital alıyor bu kadar lotu, bir bildiği vardır deyip girdi herhalde. Çünkü sabahlarda yoktu. Satanlar da zaten küçük yatırımcı, ziraat, garanti, iş vesaire satışlar oldu. Pazartesi göreceğiz arkadaşlar. Ey mi yaman, bey mi yaman. Pazartesi göreceğiz. Çok merak ediyorum gerçekten. Yani artık heyecanlı bir durum. Bugün eksi 8'lerden eksi 9'lardan alanlar var. Bu arada videoyu da çok uzatmak istemiyorum ama 17 dakika olmuş. Eksi 8'lerden eksi 9'lardan alanlar var. Yani tavandan sattılarsa gerçekten %20, %18, 19 kar iyi. Helal olsun derim ben buradan. Önünüzde eğilirim yani. Evet, Ekos maalesef 7. 8. tavanlarda var verseydim be Ekos vermedi. Yani şimdi Ekos'ta 9. tavandan almak ne kadar mantıklı? Yani düşünmek lazım arkadaşlar. Tamam. Biz bu zamana kadar emir girdik. Çoğu kişi alamadı.
Çoğu kişi de aldı eminim. Çünkü verdi. Hani biz de aldık ama mesela Üstad alamadı. Ben emir girdiğimde verdi. Burada hızlı olmak lazım. Info'dan alış gerçekleştirdik. Info'da da bugün 1,5 milyondan fazla alış vardı herhalde. Öyle hatırlıyorum. Bakmam lazım Ekos'un aracı kurumuna. Evet, Ekos'ta aracı kurumda 1,2 milyonluk bir alış var. Yani arkadaş, aynı yerde çalıştığımız arkadaş Oyak'tan girdi aynı saniyede ama Oyak'tan hiç mesela alış yok. Yani hayırlısı olsun, inşallah kazanırız diyelim. Bu saatten sonra girmek mantıklı mı bilmiyoruz arkadaşlar ama bize sorarsanız ekleme yapacak mısınız diye biz artık girişi bıraktık. Bu saatten sonra ekleme yapmayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani 10. tavan riskli olabilir, bilemiyoruz. Çünkü bugünkü o son andaki, bakın hatta şöyle aşağıya doğru ineyim. Son andaki o satışlar bile insanı düşündürmüyor değil. Ama bilemeyiz. İşte ne yapacağını, ne olacağını bilemeyiz. Bakın Meksa burada satan kurumda ne kadar lot satılmış Meksa'dan. Kolokasyon arkadaşlar bunlar. Yani bazı kolokasyoncular çıkıyor. Bazıları da içeride hala. A1 Kapital yine 2.8 milyon burada almış. Info, Yatırım Finans, Meksa, ALB Yatırım, Halk. Gördüğünüz gibi işte Bankof var 71 bin lot. Ya aslında Ekos iyi bir kurum. Gerçekten uzun vadeli yatırımlarda düşünülebilecek bir kurum. Ama hani bakalım, göreceğiz arkadaşlar. Pazartesi ne olur ne biter. Üstad gene size yorumunu yapar. Ben sadece buradan anlatayım, göstereyim olayları. Derinlikte 35 milyon 278 bin lot var. Saat 4'e kadar yaklaşık, yani hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam saat 4'e kadar bu lotlar 50 milyondu arkadaşlar. 50-55 milyon lot vardı. 52 milyon falan herhalde. Bir saat içerisinde, 1,5 saat içerisinde 35 milyon lota düştü. Toplamda şuradan devam edelim. Toplamda 18 milyon 316 bin lot satıldı. Yani hayli fazla. 9. tavandayız. Gayet normal. 3 milyon dün lot satılmıştı. Bugün 18 milyon lot satıldı. O da %30.52 yapıyor. Toplam lotlarında %43.77 satıldı. 26 milyonda lot satıldı arkadaşlar. 60 milyon lotu var. Tavanda 49 milyonla kapatırken bugün 35 milyonla kapattı. İstikrarlı bir şekilde devam ediyor. Pazartesi günü ola hayrola diyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Halkarzgündem.com adresimizi ziyaret edin. Buradan lotların ne kadarı satıldığı paylaşıldı. Halka arz tavan listesine şeker, hep ben buna arkadaşlar uyarıyorsunuz. <laughs> Şekerle alakalı yani yanlış ifade ediyorum, kusura bakmayın. Halka arz şeker yatırım menkul halka arzının sonuçları Yayınlandı biliyorsunuz ki. Onunla alakalı olarak da buraya tavan listesini paylaşacağım. Buradan da kaç tavanda ne kadar kazandırır onu gösteriyor olacağım arkadaşlar. Şeker Yatırım Menkul Değerler halka arzına 2.8 milyon kişi katılmıştır. 18 ve 19 lot paylaştırıldı. Buradan tavan listesinden birazdan ekleriz arkadaşlar. Buradan tavan listesine ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum hepinize. Sevgiler, saygılar. Destek veren herkese teşekkürler. Canlı yayında bize destek verdiniz. Hepinize teşekkürler. Görüşürüz.